Turan, bu ne hal lan? Ha niye gülüyorsun?
Uçurumdan düştüm de.
İnsan uçurumdan düştü diye güler mi?
Uçurumdan düştüm diye gülmürem ya.
Ya neye gülüyorsun?
Yanımdaki patates kapalı Sulhattin'e gülürüm. <laughs>
Sulhattin'e neye gülüyorsun?
Sulhattin'le beraber uçurumun kenarına gittik de.
Ee?
Sulhattin dedi ki sana şaka yapacağım. Hemen yapacağı şakayı anladım. Aklınca ben uçurumdan itip şaka yapacak. <laughs> E ben yer miyim?
E sen ne yaptın peki?
Hemen kendim uçurumdan aşağı attım. <laughs>
E sen niye kendini uçurumdan aşağı attın ki?
Sulhattin'in şakasını berbat etmek için. <laughs>
Ne?
Bırak ula. Bırakmadın ki bir ağız tadıyla şaka yapayım sana.
Ula İdris, dün başıma ne geldi biliyor musun?
Ulan ne oldu Niyazi?
Ya bir desem sana var ya, aklın dimağın şaşırır. Ha böyle yola gidiyordum. Bir baktım yolun ortasında bir tane teneke kutusu. Kutuya bir tekme koydum. Ula içinden ne çıktı istiyorsun?
Ulan ne çıktı?
Koskocaman bir cin.
Ulan cin çarpmasın seni.
Ulan ne çarpması ya? Ha böyle var ya aynı masallardaki gibi bir cin. Ulan korktum tabii. Cin bana dedi ki, dile benden ne dilersen.
Peki sen ne diledin?
Ulan korktum dedim ha, özür dilerim.
<laughs> Ulan sen kafaya yemişsin. E sonra ne oldu?
Ulan bir dur da lafı dinle işte anlatıyorum. Dedi bak yok kardeşim öyle değil. Yani dile benden ne istersen her şeyi yaparım. Ben de düşündüm düşündüm. Dedi bu ki cin efendi bana ha buradan Amerika'ya kadar bir yol yap.
E, peki o ne dediyse?
O da durdu. Dedi ya kardeşim şimdi buradan Amerika'ya kadar bir otoban yapmak uzun iş. Hani bunun kumu var, çakili var, çimentosu var. Hangi birisi? Ya benden biraz daha basit bir şey iste dedi bana.
Ulan peki sen ne dedin ha?
Ben de düşündüm ne olabilir? Dedim cin efendi ben kadınları anlamak istiyorum.
Peki o ne dediyse?
O da durdu. Dedi ya kardeşim ha o otoban kaç şeritli olsun?
Nasıl?
Kardeşim git. Ya sen düpedüz yalan.
Konuş, konuşma. Ya şimdi sen...
Yani kim yalan? Kim yalan konuşuyor?
Ya yalan söylüyorsun işte.
Sen konuşma.
Kim ne dedi komiser?
Ne yalan?
Hop hop!
Ne yalan? Ne yalanı ya?
Hop!
Ne oluyor beyler? Nerede bulunduğunuzu unuttunuz galiba. Ciddi olun bakayım. Anlatın şunu.
Komiserim bu adam var ya bana istan eder. Yalan konuşuyor.
La konuşma lan, sen ben sana şikayetçiyim ya.
Ben senden şikayetçiyim.
La sen nerede şikayet söylüyorsun, ben sana şikayetçiyim ya.
Asıl ben şikayetçiyim.
La ben şikayetçiyim ben.
Beni ben.
Tamam. Kesin.
Hem kesin hem konuşun nasıl olacak?
Adam gibi konuşun. Anlatın şunu.
Komiserim, hürmet ederim. Komiserim ben bu adamdan şikayetçiyim.
Ne, e, ne, nasıl şikayetçisin? Nereden şikayetçisin?
Ya
Komiserim olay nasıl biliyor musun? Olay bu adam, bu adam, bu zat, bu tüccar kendisi. Tamam, verdi bana mallarını, verdi bana mallarını. Aldım Hopa Limanı'ndan İstanbul'a götürmeye. Ama götüremedim ki. Götüremedim ki. Bir tsunami mi nedir? Alabora olduk. Tayfa mayfa ben, kaptan maptan zor attım kendimizi ya. Canımı zor kurtardım ya.
komiserim düpedüz yalan söylüyor.
Ya kim kime?
Ya bir saniye ya, bu adam komiserim limandan aldı malı, Hopa limanından İstanbul'a getirdi. Bütün malı sattı, parasını da yedi yedirdi komiserim ya. Belgeler var elimde ya.
Yalan, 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 yalan komiserim yalan.
Tamam, bir susun bakayım. Şimdi olayı baştan anlat bakayım sen.
E hem susun diyorsun hem anlat diyorsun.
Ben anlat dedim mi anlat.
Ha, bak şimdi komiserim. Şimdi Hopa Limanı'ndan aldım mı ben malları? Aldım çıktım yola. Gayet güzel çıktım yola. Tam keliyken nenem la ilahe illallah. Nenem la ilahe illallah. Bir fırtına bir fırtına. Kıyamet kobay zor attık kendimizi Rize Limanı'na.
Ya Rize Limanı'nı bırak. Olayın olduğu yere gel, İstanbul'a gel.
Çıktık Rize Limanı'ndan. Gene aynı. O önceki tsunami mi nedir onun kardeşi? Ey büyük Allah'ım la ilahe illallah bir fırtına bir fırtına kıyamet kobay attık kendimizi Trabzon Limanı'na.
Ya bırak Trabzon Limanı'nı da bırak, İstanbul'a gel.
Trabzon'dan çıktık. Trabzon'dan çıktık, haskulluk güneşlik bir hava. Haskalıyoruz ki enenem nenem enenem nenem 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 fırtına fırtına. Nenem nenem böyle bir şey görmedim ben kaç yıllık gemiciyim ya. Attık kendimizi zoraki zoraki Giresun'a.
Ya bırak Giresun Limanı'nı da İstanbul'a gel, olayın olduğu yere gel.
Çıktık Giresun limanından haskalıyken fırtına bizim yakamızı bırakmaydı komiserim ya. Fırtına yakamızı bırakmaydı.
Ya sen bırak, Giresun'u da bırak, Ordu'yu da bırak. Ya bırak İstanbul'a gel.
Çıktık oradan limandan çıktık Ordu limanından tam gidiyoruz ki ey yumurtaya can veren Allah'ım. Dünyayı ipsiz direksiz tutturan Allah'ım. Nenem la ilahe illallah biz wow. Sinop Samsun'dan Sinop arası la ilahe o kıvrımda var ya. O virajı alırken bir fırtına bir fırtına bir fırtına bir fırtına.
Ya
Attık Kendimizi oradan zoraki Bartın limanına.
Ya bırak Bartın'ı da bırak. Bırak İstanbul'a gel. İstanbul'a gel.
Ya İstanbul'a geleyim de asın beni de.
Nasıl?
Selamun aleyküm ağama kurban.
Aleykümselam mülayim. Otur otur. Nasılsın?
Sağ olasın ağama kurban.
Bugün de Ramazan'ın ikinci günü. Ramazan'dan aran nasıl?
Çok iyi ağama kurban. Allah'ıma şükürler olsun.
Düneyin seni tumbun orada görmüşler. Hayırdır?
Bizim kaybolan Tosun'u arıyordum ağama kurban.
Yanında da erzak çantası varmış.
Azıkım olmuştu.
Ulan Ramazan'ın birinci günü azığından ne işin var senin? Yoksa oruç değil miydin?
Orucudum ağama kurban. İftara kavuşamam diye azığı yanıma almıştım.
İkindide de yumurtayla domates yerken görmüşler seni. Tadı nasıldı?
Domatesler çürüdü de attım ağama kurban.
Yo, demek orucu bastın he?
Vallahi yalan ağama kurban. Yumurtaları da zaten hiç yemedim.
Niye?
Tuz yok idi.
Oruç yemenin hesabını soracağım sana. Seni bugün teravide de göremedim.
Oradaydım ağama kurban.
Ben niye görmedim? Kahvede pişti oynarken görmüşler seni.
İki el pişti oynadık, o arada ezanlar okundu, kalktık camiye gittik ağama kurban.
Hesaplar kime kaldı?
Hocaya.
Ee, sen hangi camiye gitmiştin?
Üstteki camıdaydık ağama kurban. Demek ki sen alttaki camiye gittin ya, onun için beni göremedin.
La köyde hepsi hepsi bir tane cami var oğlum.
İşte ben de onu diyorum zaten. Ha, ben mafildeydim, onun için göremedim.
Oğlum mafilde kadınlar var.
Kadınların arka tarafında kırıydım ağama kurban.
La kadınların arkasında hiç namaz kılınır mı?
Ya ağama kurban, centilmenlik ettik, kadınları ön tarafa aldık, ben de arka tarafta kıldım.
Ne?
Vay Niyazi.
Vay Temel abi.
Ulan uzun zamandır görmedim seni. Ne haber?
İyi be, ne olsun abi, senden ne haber?
Ha, ne olsun Niyazi? Böyle yuvarlanıp gidiyoruz işte.
İyi iyi, yuvarlan yuvarlan yuvarlanmak iyidir biliyorsun. Yuvarlanan taş yosun tutmaz derler. <laughs> Ne edeceğiz ya, hayat mücadelesi işte ya.
Sen neler yapıyorsun? Bu arada evlilik nasıl gidiyor Niyazi?
Oo iyi ciddi iyi ciddi. Bir bir beraberlik içerisinde gideyim. <laughs> Hem sonra bu yaz da karımla beraber tatile gittik Temel abi.
Öyle mi? E, nasıl geçti tatiliniz?
Acayip süper bir tatil yaptık be Temel abi.
La ciddi mi söylüyorsun?
He, ne oldu ki?
Ne bileyim Niyazi, yani tatile giden karı kocalar genelde böyle birbiriyle tartışır, kavga ederler, öyle geri dönerler de onun için sordum.
Yok canım ya, biz karımla beraber çok uyum içerisinde harika bir tatil yaptık Temel abi ya.
Neler yaptınız peki?
Oo, neler yapmadık ki ya, acayip eğlendik Temel abi. Karımla beraber birbirimizi kumlara çok.
Çok iyi, çok iyi. Ya Niyazi, gelecek sene için, gelecek yaz için bir şey düşünüyor musun? Bir planın var mı?
O olmaz mı? Gelecek yazda gidip karımı kumdan çıkaracağım. Planım bu. <laughs>
Nasıl?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, sen de kimsin?
Ula tanımadın mı beni?
Ulan sade ayaklarını göreyim, neden tanıyayım?
E, ula ben de ben, Ayşe halanın uşağı da. <laughs>
Ben Ayşe hala diye birini tanımayayım.
Lan nasıl tanımayasın süt ananı ya? O seni o emzirmiş idi ula.
Ya kardeşim ben hayatımda süt mut içmedim. Hem anam beni doğururken öldü.
Eee, ne diyorsun ula? Fadime hala öldü mü?
Fadime hala da kimdi?
Ula şakacılığın da hiç bitmemiş ha. Ula Fadime hala da ananı tanımaymışsın ya.
Ya kardeşim bırak git, gideceğim, işim gücüm var ya, bırak beni.
Ulan oğlum, ulan oğlum. Sen var ya eskiden beri hep böyle şakacıydın ha. Hatırlayır mısın da eskiden sana ne kadar kiraz çalardık ya.
Ya, ya kardeşim ne kirazı ya, ne çalması?
<laughs>
Ben kiraz miraz çalmadım.
Bırak lan şimdi. O şey baksana, o İlyas Emicem nasıldı ya?
Ya İlyas diye birini tanımıyorum, o kimdi o?
O bir kere bırak da bu kadar şaka yapma da ya. Babanı da mı tanımıyorsun ya?
Ya kardeşim çekil git işine, tanımayırım seni işte. İşim gücüm.
Ulan ta
Tanıdın mı şimdi?
tanımadım.
Tanımazsın tabii, ben Dursun.
Ulan sen var ya sen. Ulan sırf seni tanımayayım diye hem şeklini değiştirmişsin, üstelik bir de ismini de değiştirmişsin ya.
Nasıl?
İyi günler hemşerim.
İyi günler.
E, biletiniz lütfen.
Bir.
Hemşerim bu nedir?
Ulan görmüşsen bilettir.
Ya onu göreyim. Ama bu bilet Ankara'yadır.
E ne olmuş, ne var bunda?
E, bu otobüs İstanbul'a gidiyor.
Ulan bunu bana niye söylüyorsun?
Kime söyleyeyim ki?
Ulan git kaptana sonra yanlış istikamete gideyim.
Uy!
Ula Dursun kuşa bak elmiş.
Hani nerede?
Ula ben sana diyorum kuşa bak elmiş elmiş kuşun havada ne işi var?
Ya öyle deme Temel ya. Bak dün başıma bir olay geldi. Anlatsam sana hak verirsin bana.
Anlat bakayım.
Ya Temel, dün var ya tam bir mucize yaşadım, mucize.
Ne mucize mi?
He.
Mucize.
Evet.
Yok ya.
Ya bak şimdi dün aldım tüfeğimi, gittim ava.
Hı.
Av esnasında böyle bir ara başımın üstünden bir ördek sürüsü geçeydi.
Hı.
Hemen doğrulttum tüfeğimi, dam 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 ateş ettim.
Nasıl vurdun mu bari?
Ula vurdum tabii.
Zaten senin orada vurman bir mucize.
Yok ula, mucize ne biliyor musun?
Ne?
Ya şimdi normalde vurduğum ördeğin yere düşmesi gerekmiyor mi?
Evet yere düşecek.
Ula şaşırdım kaldım. Ben şimdi ördeği vurdum, ördek hala uçay.
Ee? Nasıl?
Selamun aleyküm filozof Niyazi.
Aleykümselam Dursun.
Ula gene ne düşünüyorsun bakayım?
Hiç ama gene kafama takıldı bir şey işte.
Ula sana kafayı boş şeylere yormazsın. Söyle bakayım ne düşünüyorsun?
Ya İdris, diyorum ki ha bu Trabzon Hindistan'a mı daha yakındı yoksa Güneş'e mi daha yakındı?
Ula bundan kolay şey var mıydı? Tabii ki Trabzon güneşe daha yakındı.
İyi de e, nasıl oluyor?
Ula bak güneşi görüyor musun? Ula, görüyor musun güneşi? Hey Allah, ula güneşi görüyor musun?
Ee, görüyoruz da.
Peki Hindistan'ı görebiliyor musun?
Yok, göremiyorum.
Ya bak buradan da anlaşılıyor ki Trabzon güneşe daha yakın, Hindistan'a daha uzaktır, tamam mı?
Nasıl?
Hadi göreyim seni bak. Benim yüzümü kara çıkarma. Mutlaka bu sınavı kazanmalısın.
Yüzünü kara çıkarmayacağım Temel abi. Senin bana yapmış olduğun bu emeklerin karşılığını vereceğim. Zaten on yaşından beri bana bakıyorsun. Analık ettin bana, hem babalık ettin bana. Benim yüzümden evlenmedin, hep benimle ilgilendin. Senin bu umutlarını, emeklerini boşa çıkarmayacağım.
Aferin ula. Ben sana güveniyorum. Gel öpeyim seni. Hadi.
Y- yapabileceğim değil mi?
Başaracaksın, buna inanıyorum. Ben burada bekliyorum seni.
Benim kalem nereye gitti?
Hadi cebine cebine koydum, ben kontrol ettim onları. Kolay, kolay gelsin. Hadi başarılar.
Selamünaleyküm Temel.
Aleykümselam Niyazi.
Hayırdır, ne bekliyorsun böyle buraya?
İdris memurluk sınavına girdi de onun çıkmasını bekliyorum.
Ha, iyi iyi, Allah zihin açıklığı versin ya. Kimdi, yakının mıydı?
Yok ula, kanlımdı.
Karnın mıydı? La oğlum karnının sınavdan çıkmasını niye bekliyorsun? Çakı vursana hani ya.
Öyle deme ya Niyazi. Ben bunun sınavı kazanması için neler yapmadım ki? Yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. Özel dershanelere gönderdim, özel hocalar tuttum, özel kurslara gönderdim.
Yahu Temel, la karnını kargayı niye besliyorsun kardeşim ya? Vursana adamı ya.
Ya Niyazi, tabii ki ben tabancamı çekip vurmasını biliyorum.
E niye vurmayasın onu?
Ula adamı vurursam bir sefer ölecek. Ama memurluk sınavını kazanırsa her gün ölecek daha.
Nasıl?
Abi niye bu kadar içtin, niye beni taşıyamaz ya? Allah Ayşe seni çok severim, ne olur Ayşe'm. Yemek koydu üstüne, bakır tenceresine, bakır tenceresine, bakır tencere. Ayşem çık konuşalım, mutfak penceresine, futmak pencere. Abi geldik galiba ya. Bak, biz, ay bizim ev değil burası. Ya içmek için mi sarhoş oluyoruz, sarhoş olmak için mi içiyoruz? Anlayamadım ki. Aa, vallahi anlayamadım. Götür. Bak kim koydu bunu buraya kardeşim ya? Şimdi konuşalım. Ay şimdi konuşalım.
Ula Yunus. Ula ha bu halı nedir ya? Ula gene içmişsin. Kaç defa dedik sana içme ha bu zıkkımı ya.
İçmeyelim ki Niyazi'ciğim, içmeyelim ben. İçmeyelim, tövbe ettim, tövbemi bozmam ben asla. Hayır.
İyi tövbe ettin ya.
Elimi sürmem. Sürmem Niyazi'ciğim, sürmem.
İyi hadi bakalım. Bir daha görürsem seni var ya hiç karışmam, tamam mı? Oğlum içki bütün kötülüklerin anasını bilmiyor musun sen ya?
Anası evet.
Tabii ya. Bir daha içme.
İç, asla, aa, asla elime sürmem.
Ha bu kimdi yanındaki?
Nerede? Ha. Aa, şey ki, aa, şey o.
Ne?
Şey abi o. O benim adam tuttum. Yardımcım o benim.
Yardımcın mı?
Ya, ya yardımcım tabii.
Ne yardımcısı ya? Ne adamı ya?
Şimdi ben bunu ada tuttum bu. Şimdi bana o içiriyor. O tutuyor, iç, iç, içiriyor beni. Ben yemin etmiştim ya.
Ula Yunus. Hani ya yemin etmişydin bir daha içmeyeceğim diye.
E tamam, e, ay, elimi sürdüğüm yok vallahi. E, ama ben içmeyeceğime tövbe etmedim ki. Elimi sürmeyeceğim diye tövbe ettim. Yani bana bu elleriyle içiriyor içki.
Nasıl?
Yemek koydum üstüne fakir tencere.
Ben eskiden güreş ederdim. Tam on kişi aynı anda böyle yere sererdim, kupas ederdim bunları aşağı.
Peki şimdi?
Şimdi eski formum yok ba. Ha böyle yedi, sekiz, bilemedin dokuz. Hem bu civarlarda benden daha iyi avcı yoktur ha. Geçenlerde kaplan avına gittim. Bir saatin içine böyle tak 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 yirmi tane kaplanı vurdum.
Cemal, sen bana geçen gün demedin mi ben on tane kaplanı vurdum?
E, o şey canım, hani ilk anlattığımda korkmayasın diye az dedim, on tane dedim de.
Ha.
Hem bir defasında elimlerden dondum.
Ne oldu?
Gittim ormana, avlanıyorum, ula karşıma çıktı büyük bir ayı. Tam böyle tüfeği doğrultuydum, ayı üstüme bir atladı. Pençeyi bir koydu arkama.
Vay ay oğlu vay.
Bana mı dedin?
Yok ayıya dedim.
Aha. Bak pençeyi vurdu tabi, tüfek elimden düştü ya. Ben de bir şey arıyorum böyle. Bir baktım senin bana sevgililer gününe aldığın kemenci. Ula aldım kemenceyi, ayıya sardım sopayı, kafasına kırdım kemenceyi. Ama o pense izi hala da sırtımda duruyor.
Cemal, ben şimdi çok üzüldüm biliyor musun?
He. Yok yok uzunma canım, o kadar önemli bir yara değildi.
Ben o üzülmüyorum ki.
Neye üzülüyorsun?
Sağ sevgililer gününü aldım. Sen çemenceysen girmişsin aynı kafasına. Ben ona ne kadar para vermiştim biliyor musun? Kaybanan adamı.
E, nasıl?
<laughs>
Fadime.
Cemal.
Sen çok güzelsin biliyor musun?
Sen de çok yakışıklı bir adamsın.
Ciddi mi değilsin Fadime?
He, ha böyle yandan baktığımda aynı Brad Pitt'e benziyorsun.
Bite mi? Aşk olsun Fadime ya, beni bite mi benzetiyorsun?
Ulan Pitt değil, Pitt Pitt. Hani sanıyorum manitası var ya, sinema artisti o da.
Ya bırak onları da ha böyle yanaş bana da bir öpeyim seni.
Olmaz.
Ya böyle küçücük ha böyle ucundan böyle.
Evlenmeden olmaz.
Ya böyle bir küçük öpeyim de gel abi, gel gel gel.
Ya olmaz diyorum. Anlamıyor musun?
Evlenmeden öptürmem, evlenmeden öptürmem. Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsun?
Evlendiğin zaman ara beni, gelir öperim.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.